Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zarın verdiği seçeneklere göre e, challenge'lar yapıyorum. E, ilk challenge'ımız yemek çeşitleri olacak arkadaşlar. Birden altıya kadar şöyle sıralıyorum şimdi. Sıralandı büyük ihtimalle. E, ve ilk zarımı atıyorum. Ne geldi? Ananı. Ne geldi? Bir numara. Bir numara. Bir numarada ne vardı? Birden altıya kadar şöyle sıralıyorum şimdi. Sıralandı büyük ihtimalle.
Karpuz acılı.
Acılı karpuz he. Arkadaşlar acılı karpuz çıktı. Çok sıkıntı. Gerçekten çok sıkıntı. Şimdi size siparişimi hazırlıyorum. Gelin gelin beni çek. Gel beni çek. Reklam yapmak istemiyorum ya. Şunu bir çekmem, şey, şey yapmam lazım kanka. Bekle. Ana. Oğlum nasıl yiyeceğim lan? Umut. Ay, oğlum çok sıcak olmuş ya. Çok, çok rüzgarlı ya biraz, kusura bakmayın. En kötü ne yapacağız sen biliyor musun? Evet, acı sosumu döküyorum. Şöyle yakın <laughs> yakından çek. Gel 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 gel. Ben şimdi kanka, ben yerim kanka. Ben böyle şeyden tiksinmiyorum. Her, her yerine döktüm arkadaşlar. Hile olmasın diye her yerine döktüm. <laughs> Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Yakından çek ama tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Hepsi bitecek onun ben sana söyleyeyim. <laughs> Hepsini yiyeceksin.
Çok kötü tadı. O çok değişik bir tadı var. Tamam. <coughs> O çok kötü tadı. Berbat tadı. İğrenç tadı abi. İlk acı sosu yutuyorum, sonra birincisi tamam. Buna gönder ama. Bir ısırık alsam yeter ya şöyle. İkinci tamam. Kusura bakmayın pis görüntü için.
Oh, başarıyla tamamladık. Diğer challenge'a geçelim. <coughs> Arkadaşlar şu anda ikinci zarımızı atacağız. Ahmet Bey'e de. Arkadaşlar biraz sessiz sakin yere gidiyoruz çünkü burada çok insan var. Burası rezidans ve ikinci zar atılıyor. Ne geldi? İki. İki numara. İki numara nerede? Hemen şuraya sıralıyoruz beyler. Hemen şuraya sırala. Sıralandı. Kıyafetleri hazırla. İki numara.
Uzaklaş bir.
Bu iki. Üstündeki de beş oluyor. Üstündekini saymadım ya. Umut yiyorum lan. Of çok dar olacak. Çok dar olacak. Lan. Arkadaşlar son tişörtüm mavi. beş. Bence gayet iyi. Mont giyeceğim. beş tane tişörtün üstüne mont giyeceğim. Evet arkadaşlar. Kış geldi ya. Şu an tam kış havası. Ben mikrofonu alabilir miyim? Mikrofonu alayım da. Evet şu an şu an şu an, şu an sesim nasıl geliyor? İyi geliyor.
Adamı gösterme, adamı gösterme.
Yüzüne vururlar size ya. Abi çok soğuk ya. Vallahi hasta oldum abi.
Kesinlikle.
Seni göstermeyiz abi.
Bak adım çıkmasın, resmim çıkmasın.
Yok seni göstermeyiz abi, sıkıntı yok. Çok sıcak çok. Bayağı oldu abi ya.
Gel takip et. Umut! Bana bak. Çok iyi değil mi? Gel takip et. Bir şey alacağım kanka. Çok soğuk. Ne alak lan? Gelmişken bir şey alak ya.
Tamam.
Gel kola alak. Almıyor mu? Çok soğuk ya.
Evet, bayağı soğuk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size çok soğuk değil mi? <laughs>
Başka bir şey var mı?
O kadar da. Oğlum ter içinde kaldım ya. Arkadaşlar kolamızı aldık. <sighs> Anasını sikeyim, çok sıcak.
Ama bana mı aldın?
Ne? Ondan.
Ne dedi içeride?
Kim? Çok güldüler ya. <laughs> Allah'ım. Kadın kendini zor tuttu amına koyayım.
Çık arabaya gel alayım azıcık gidersin.
Ne? Ya niye ama adam çıkar.
Yarram adam çıkabilir mi adam?
Hadi bin o arabayı.
Çıkar.
Gel bakalım. Benim lan bu.
Ha.
He. <laughs> Amına koyayım.
Arkadaşlar çok utandım ya. Kadın güldü ama. Allah kadın bak böyle yapıyor. <laughs>
Ne yaptı? Vallahi. Tadı da güzel ha.
Ah be.
Rezil oldum oğlum ya.
Anasını diyor ne yapıyor? Kendini yeniledi. Kemal senin gitmesine. Yo iki dakika ama. Acaba çekmedim başka bir mı gideceğiz? Kaç kaç dakika?
Arkadaşlar zor bir challenge'tı bu ya. Ter içinde kaldım lan. Bir de, bir de benzine girdim oğlum. Herkes bana bakıyordu.
Bitti he. Şu an süre bitti haberin olsun.
Evet arkadaşlar, video bitimi için eve geldik. Hala mutluyum. Şimdi eve giriş yapacağız. Evet, odamıza giriyoruz. Ay çok sıcak. Sonunda bitti be. Ter içinde kaldım. Bakalım şimdi arkadaşlar neler yaptık. Hemen şunu şuraya çıkarayım da. İlk montumuz vardı.
Çok terledim ya. Şu kolun haline bakın. Nasıl ıslandı ya. Birinci bir, bir tane tişört şurada. Nasıl koyuyor? Şöyle kalsın. Telefon alıyordur. Birinci çıkarıyorum. Tişörtlerin hepsi gitti. Bir. Ah, nasıl çıkarıyorum lan bunu? Bir. İki. İki. Üç. Üçüncü tişört. Üç. Dört. Calvin Klein bu da. Dört. Niye çıkmıyor? Dört. Üstündeki de beş. Hemen şöyle, şöyle indiriyorum hop. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Evet arkadaşlar. Bu videonun devamı gelecek. Ama ikinci bölümde. İkinci bölüm istiyorsanız çok daha deli dehşet olacak. Çok saçma sapan kıyafetlerle Beşiktaş'a gideceğim. Çok de Beşiktaş, Caddebostan, İstanbul'un en işlek yerleri. Cadde elli dört de dahil buna, Sakarya'daki. Bu videoya on bin beğeni gelsin. Cadde elli dörde gidiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içerikleri istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.